Bilgisayarda pek çok farklı işlem yapabilirsiniz. Oyun oynamak, ev ödevi yapmak, arkadaşlarla konuşmak. Bu farklı işlemlerin hepsi bilgisayar programları aracılığıyla yapılır. Fakat bu programlar nasıl yapılır? Bilgisayar programları bilgisayara özel bir dilde yazılan kodlar aracılığıyla oluşturulur.
Lütfen çizim yap Bay Fare.
Bilgisayarla sanki bir insanla konuşuyor gibi konuşamazsın. İnsanlar programlar aracılığıyla bilgisayarlara ne yapacaklarını söylerler.
Geriye 100 adım at.
Kodlar, komutlar ve sayılardan oluşur. Komutları nasıl sıralamanız gerektiğini öğrenirseniz bilgisayarınız istediğiniz işlemi yapabilir. Kodlar aracılığıyla bilgisayarların işlemleri nasıl yapabildiğini öğrenebilirsiniz.
İleriye 10 adım at.
Sayıları ve komutları değiştirerek istediğin işlemi gerçekleştirebilen programlar yapabilirsin. Hayal gücünü kullanarak yeni programlar oluşturabilirsin.